Arkadaşlar jumbo boy. Hazır eş. Mantolu takım. Şöyle gösterelim, yan yana gelsinler. Yeleleri ortada. Kalite ortada arkadaşlar. Kuşlar hazır takım yuva tutuyorlar. Yakında yumurtlamaları lazım. Şöyle göstereyim. Bu saldığım dişi. Arkadaşlar daha kendini yapacak. Gösterecek. Yelesi falan çok güzel. Bu da erkek. Yeleler ortada. Dolu yeleler arkadaşlar. Gel gel gel. Heh, heh. Takım 1000 puan. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Hazır eş. Muhteşem bir takım. Siyah beyaz mantolu. Kürkleri çok çok iyi. Evet arkadaşlar, hazır yumurtlayacak takım. Gönenberk. Kırmızılar. Kuşlar hazır eş. Yavru yumurtaya sağlamlar. Gel bakalım. Kızım gel. Heh. Kuşların kalite ortada. 1000 puan arkadaşlar. Kesmeleri yerinde. Gayet temiz, gayet güzel kuşlar. Takım 1000 puan. Elimdeki dişi, diğer erkek. Kendini kurtarmış. Canavar gibi siyah mohikan yavru. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Paçalar şu durumda. Kocaman. Evet, gayet güzel bir mohikan yavrumuz. 200 puan arkadaşlar. Kendi yem yiyor, suyunu içiyor. Yaklaşık bir aydan fazladır tek başına. Gözde büyüdü.
Evet arkadaşlar, yeleleri yerinde. Hazır eş. Harika bir takım. Mantolu. Şöyle gösterelim. Kuşlar hazır eş. Yuva tuttular. Yakında yumurta yaparlar arkadaşlar. Bu şekilde 1000 puan. Takım olarak. Erkeğin yelesi de muhteşem. Göz dolduruyor. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Evet arkadaşlar. Sarı kapaklı Macar bango takım. Kuşlar hazır eşler. Erkek sağdaki, dişi soldaki. Takım 350 puan arkadaşlar. Gayet güzel, gayet sağlıklılar. Daha kanat açacaklar. Kuşlar genç. Yani daha kanat beyazlatacak. Mesela dişinin sağ kanadı tertemiz olmuş, sol kanadı. Diğer kanadı da açacaktır. Erkek yavaş yavaş açıyor. Genç kuşlar yeni eş almış vaziyetler. Çok güzeller, sağlıklılar. Takım 350 puan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kara miske ön tepe takım. Kuşların kanatları çok güzel. Perçemleri tam. Gül perçem. Soldaki erkek adayı, sağdaki dişi. Kuşların elleri ayakları yerinde. Gayet temizler arkadaşlar. Kanat tonları güzel. 300 puan böyle. Kaliteli şebap bakmak isteyen kaçırmasın. Güzel kuşlar.
Evet, bu şekilde 300 puan arkadaşlar. Güzel kostüm kuşları. Evet arkadaşlar. İri jumbo boy sarı akbaş Alman demkeş takım. Bu şekilde 750 puan. Kuşlar boğa gibi arkadaşlar. Çok iriler. Genç kuşlar ilk defa iş alacaklar. Kuşlar yuva kardeşi büyüme. Dişide de erkekte de kuyrukta birer tel soku var. 1-2. Tepe perçemleri, kesmeleri, irilikleri çok çok iyi. 750 puan arkadaşlar. Şöyle göstereyim tepeyi, perçemi, rengi. Görün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazır eş şampanya takım. Kuşların renkleri çok güzel arkadaşlar. Olumlu canlı şampanya. İkisi de ön perçem. Gel. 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 Takım 250 puan. Kuşlar güzel. Gayet sağlıklı. Evet arkadaşlar, bu güzellikler 250 puan. Kuşlarda oyun da var. Yani oyun soylu kuşlar. İster uçur, ister keyfi kostüm olarak besle. Hazır eşler. Bu şekilde genç kırmızı takım 750 puan arkadaşlar. Gel, gel, gel.
Evet arkadaşlar, 3 takım. Akbaş, Alman Demkeş. Kuşlar gençler. Yeni yeni eş alacak ayarlar. Kalıpları ortada. Hepsi iri. Hepsi gösterişli. Gel bak. Bu tarafa düşecek. Evet arkadaşlar. 3 takım. Toplalarım diyene 3 takım sadece 2000 TL arkadaşlar. 2000 puan. Kuşlar dev gibi arkadaşlar. Görüldüğü gibi. İrilikleri çok iyi. Evet arkadaşlar. Hazır eş. Çok güzel bir takım. Siyah kapaklı balon. Kanat balon arayan kaçırmasın arkadaşlar. Çok güzeller. Hazır takımlar. Kuşlar. Şıkır şıkır. Erkek tüy de tüy dolduruyor. Gördüğünüzden çok çok daha fazla kursak şişiriyor kuşlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gel. Gel oğlum, gel gel. Maşallah. Evet arkadaşlar. <clears throat> Balonlar bu şekilde sadece 1000 puan arkadaşlar. Alt fiyat teklif etmeyin. Verilmeyecek. Kuşlar gayet temiz görüldüğü gibi. Takım olarak 1000 puan. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Sağdaki dişi, soldaki erkek. Erkek tüy de tüy dolduruyor arkadaşlar. Kursağının olduğu kısım boş değil. Yeni tüyleri geliyor. Evet arkadaşlar, baska takım. Bunlar da 100 puan. Şöyle bakalım.
Evet arkadaşlar, sağdaki dişi, soldaki erkek. Erkek duble dolu kanat. Dişi de birer tel beyaz var. Böyle güzel bir takım baska. Takım sadece 100 puan arkadaşlar. Sadece 100 puan. Evet arkadaşlar, Jumbo boy. Hazır eş, anaç takım. Kanat posta. Sarı kanatlar. Hazır çalışan takım arkadaşlar. İrilikleri, fizikleri ortada. Kuşlar leylek gibi. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde takım 450 puan arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gel gel. Tamam. Maşallahları var. Deve gibiler arkadaşlar. Alıcı kardeşimize şimdiden hayırlı olsun. Takım 450 puan. Hazır çalışan jumbo boylar. Sıradan değiller arkadaşlar. Çok çok iriler. Kapakları da gayet temiz. Hazır eş, anaç, sarı kanat postalar. Evet arkadaşlar, sarı kapaklı Macar bango takım. Kuşlar yuva eşi büyüme, yeni yeni eş alacak vaziyetteler. İkisi de gayet sağlıklı arkadaşlar. Takım 350 puan. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Tamam.